Merhaba arkadaşlar, bugün Kastamonu'ya geldik. Ne için geldik? Yeni Subaru X V'yi incelemek için geldik. Araç dışarıda da bazı değişimler taşıyor. Ciddi şekilde değişti eski nesline göre. Altyapı konusunda da büyük değişimler söz konusu ama isterseniz önce bir tasarıma göz atalım. Izgaramızda şöyle detaylarımız var. Farklı bir malzeme. Araca hem şıklık katmış hem sağlam duruşu, dişli bir duruş katmış açıkçası. Farlarımız daha geriye uzuyor. Aracın genişliğini vurgulayan güzel detaylar olarak öne çıkıyor. Bir de tabii ki S U V modellerde görmeye alışacağımız alt koruma plakaları var. Sis farı düzeni birazcık değişmiş. Eski modelde biraz daha dikti. Krom çıtalar ek vardı. Burada biraz daha karbon fiber görünümlü. Hem spor hem maceracı hem de şık bir Subaru modeliyle karşılaşıyoruz. Bir de teknik detaylara göz atalım. Kaputun altında bir nokta altı litre hacimli bir boxer motor yatıyor. Eski nesille aynı güç ve tork çıkışı sunulmakta ama maksimum güç devri ve maksimum tork devri değiştirilmiş. Daha düşük devirlerde ulaşabiliyoruz kendisine. Bu da performansta bir artışı getiriyor beraberinde. Aracımızın genişliği bin sekiz yüz milimetre. Bu da segmenti için yeterli, güzel bir genişlik. Eski oranla yirmi milimetrelik bir artış var. yirmi milimetrelik bir diğer artış aracın uzunluğunda. Artık dört bin dört yüz altmış beş milimetre. Bu da segmentindeki birçok rakibinden uzun yapıyor X V'yi. Aks mesafesinde de artış var. Yanılmıyorsam otuz milimetre kadar. İçeride gerçekten ferah bir alan var. Daha sonra bakacağız ona da zaten. Şanzımanımız Lineartronic adlı otomatik bir şanzıman. Tork konvertörlü C V T olarak geçiyor. Kendisinden çok memnun kalmadım. Zaten C V T sevmiyorum. C V T seven varsa ulaşsın bize aşağıda yorumlardan zaten. Ama şöyle bir şey var. Aracın gücü çok yüksek değil. yüz on dört beygir. Tork da yüz elli Newton metre. Şanzımanla motor uyumu güzel. İkisi gerçekten iyi çalışıyorlar. Maksimum güç devrine kadar geliyorsunuz. Daha fazlasına da gidebiliyorsunuz. Bu off-road kullanımında özellikle hassas ayarlarda iyi şekilde tepkiler almanızı sağlıyor. dört çeker sistemimiz var araçta ayrıca. Symmetric All-Wheel Drive adıyla Subaru'nun artık imzası haline gelmiş güzel bir şey. Evet, motor ve şanzımanı konuştuk. Diğer önemli teknik detaya gelelim. Nedir o da? Kendisi altyapı mimarimiz. X V markanın Subaru Global Platform adı verilen yeni altyapı mimarisini kullanan ilk araç. Bu da neyi hedeflemiş? Daha fazla güvenlik hedeflenmiş. Daha düşük yuvarlanma direnci hedeflenmiş. Bu yuvarlanma direnci daha doğrusu taklaya karşı direnç diyelim. Daha hafifletilmiş bir X V ile karşı karşıyayız. bin dört yüz yirmi beş kilogramlık bir ağırlığımız var. Bu sayede güç ve tork değeri değişmese bile kaputun altında yatan aracımız daha performanslı olmayı başarıyor. Evet, yandan baktığımızda da aracın S U V karakterini görebiliyoruz. Bunun en güzel belirtisi çok fazla yerden yüksek olması aracın. iki yüz yirmi beş altmış R on yedi çaplı lastiklerle sarılı on yedi inç. Bence şık görünen jantlar Oldukça yüksek. Gördüğünüz üzere beş altı parmak giriyor ön tarafta. Arkada da bu rakam yedi sekize kadar ulaşabilecek cinsten. Tavan rayları Subaru'nun en çok övündüğü detaylardan birisi. Bagaj hacmi konusunda çok cömert bir araç değil. Normal standart düzende tavan rayları yukarıya bisiklet, sörf tahtası vesaire şeyler asmanıza izin veriyor. Aracın burada açıkçası sade çizgileri var. Ön tarafta görülen bu farklı malzeme, karbon fiberimsi hava verilmiş yumuşak plastik malzeme burada çamurlukta, kapı eşiklerinde gidiyor ve arka çamurluğun sonuna kadar uzanıyor. Aracın da S U V karakterini göstermeyi başarıyor. Aracımızın yüksekliği bin altı yüz milimetre, tavan raylarıyla beraber bin altı yüz on beş milimetreye çıkıyor. Şık bir duruşu var X V'nin. Arkaya doğru eğim yapıyor. Gördüğünüz üzere özellikle bu kelebek camı tarafı çok hoş bir eğim yapmış. Yani gerçekten yandan baktığınızda araca bir S U V kullandığınızı tekrar hatırlıyorsunuz. Hiç unutmuyorsunuz aslında, daha iyi hatırlıyorsunuz. İnsan yeşili özlüyor ya. Bir gelsek değil mi böyle ama hep at üstünde. Neyse. Arkadan baktığınız zaman X V'nin en çok burada değişim geçirdiğini görebiliyorsunuz. Bunun en büyük detayı nedir? Farlar. Eski nesilde daha kutu profilli, yine köşeye kadar uzatılmış şekildelerdi. Bu da X V'nin olduğu kadar büyük görünmemesine neden oluyordu. Şimdi bagaja kadar gelmişler ve dışları iyice itilmiş durumda aracın köşelerine doğru. Bu da genişliği arttıran güzel bir detay. Şurada Symmetrical All Wheel Drive logomuz var. Aracın dört çeker olduğunu bir kez daha hatırlıyoruz. Spor ve maceracı karakter dedik. Buradaki spor dokunuşumuz bu küçük spoiler. Önde ve yanda gördüğümüz malzeme burada reflektör ve sis farı lambalarının çevresinde de var. Altta da bir difüzör görünümlü bir parçamız var. Normalde araçlarda bu parçayı gövde renginden farklı ya da bu tarz plastik kaplamayla görmeye alışığız ama Subaru farklı bir şey yapmış burada ve gövde rengiyle tasarlamış bu parçayı. Tepede de köpek balığı sırtı anten denilen güzel sportifliğe ve şıklığa bir artı puan katan bir detayımız daha var. Yani aşağı yukarı yeni X V'nin görünümü bu şekilde. X V'nin bagaj kapağının altında arka koltuk sırtlıkları dik iken üç yüz seksen beş litrelik bir hacim var ki bu rakiplerine göre çok fazla değil. Tabii ki uzunluk fazla, aks mesafesi fazla, sekmelerimiz biraz fazla. Bu da bagaj alanından yiyor. Ancak bu bölüm yeterince geniş. iki üç kişilik aileler, hatta dört kişilik ailelere yetebilecek kadar daha da fazlasını yükleyebiliriz diye düşünüyorum. Kaldı ki daha fazlasını yüklemek istiyorsanız ve aracın içinde iki kişiyseniz mesela arka koltukları yatırıp bu alanı bin üç yüz on litreye taşıyabiliyorsunuz. Yükleme eşiği çok fazla değil. Bir elin parmaklarına kadar şöyle bir bölgemiz var. Genişlik gayet güzel, açıklık çok hoş. Yükleme işleminde çok sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bir pandizotumuz var kayar şekilde. Böyle kendisini açıyorsunuz. İstediğinizde de kapatıyorsunuz. Ben bu tarz kaydırmalı pandizotları seviyorum. Çok daha kolay kullanılıyorlar ve eşya taşıyabilecek kadar rigidler, belli boyutları geçmedikleri sürece. İçeriye baktığımızda yan taraflara doğru açıklıklar görüyoruz. Bunlar da küçük eşyaları oralara sıkıştırarak geniş dikdörtgen alanın bavullara ayrılmasını sağlayabiliyor. Kapağı da buradan tutarak ya da uzanabiliyorsanız buradan tutarak çekip kapatıyorsunuz ki kendisi çok da ağır değil.
Evet, eski nesle göre çok farklı bir X V'nin içinde oturduğunuzu baktığınız anda anlıyorsunuz. Çok daha güzel, göze hitap eden bir tasarım var. Malzeme kalitesi de oldukça yüksek. Burada çok güzel bir yumuşak plastik var. Burası sert plastik. Bir ekran taşıyor. Ona birazdan değineceğim. Kapı panellerinin üstünde de yumuşak plastik var. Ki yumuşak plastik buralara kadar uzanıyor. Bu da gerçekten güzel. Dizinizi buraya değdirdiğinizde bir ağrı ya da rahatsızlık hissetmeyeceksiniz demek. Şuradaki detaya değinelim. Mat krom kaplama bu. Karbon fiber görünümü verilmiş. Aracın spor karakterini arttırmış. Ben çok beğendim bunları. Koltuk. Önemli bir detay. Çünkü şu an Exclusive paketindeyiz. En üst paket bu da. Onda hakiki deri. Evet, hakiki deri olarak yazıyor. Çünkü bunun bir nedeni var. Marka hakiki deri olduğunu iyi anlamanızı istiyor. Tabii ki hayır. Alt pakette ve orta pakette kumaş koltuklar var ama onlarda suni deri var. Marka bu ikisini ayırmak için bu hakiki sıfatına bir vurgu yapmış. Direksiyonumuz spor görünüyor. Direksiyondan bahsetmişken turuncu dikişlere gelelim. Kendisi direksiyonun üzerinde, koltuklarda ve bu bölgelerde gözümüze çarpıyor. Kol dayamamızda da var. Kol dayama da oldukça geniş, bayağı geniş. Şu, şu şekilde el giriyor, şuradan göstereyim. İçinde bir tane on iki volt soket var. İki tane U S B çıkışı var. İki U S B çıkışı da burada var. Toplamda dört U S B'miz var. CarPlay'e değinelim. Kendisini Subaru sağ olsun düşünmüş. Donanımı görmemiz adına araca bir U S B girişini kabloyla donatmış. Bu şekilde takıyorsunuz telefonunuzu. sekiz inç çaplı Starlink sistemine ev sahipliği yapan bilgi eğlence sistemi ekranında Apple CarPlay logosu geliyor ve bu şekilde telefonunuzu eşleyebiliyorsunuz. Ki Starlink'in grafikleri çok hoşuma gitti. Gayet keskin, güzel. Kullanışlılığı da fazla. Dokunmatik olarak da idare edebiliyorsunuz. Buradaki tuşlardan da idare edebiliyorsunuz kendisini ve soğuk kış aylarının geldiği bu dönemde eldivenle de kendisini kullanabileceğinizi bilmek hoşunuza gidecektir. Bir diğer ekran, şurada yanılmıyorsam altı nokta üç inç çaplı bir ekran var. Burada yakıt tüketimi, saat, araç durumu vesaire şeyleri görebiliyorsunuz. EyeSight sisteminin detayları da buraya yansıyor. Bir de şuradaki X-Mode tuşuna bastığınızda karşınıza tekerleklere giden güç durumu, fren, gaz vesaire ve çıktığınız eğim miktarı derece cinsinden sunuluyor. Bunlar güzel detaylar. Tasarım dediğim gibi en başta gayet hoş. Aracın konfor seviyesi oldukça yüksek. Bir şurada sunroof'u gördüm. Hemen ondan bahsedeyim. Bu pakete özel orta ve alt paketlerde kendisini alamıyorsunuz. Siz sunroof'a bakarken ben bir açayım onu. Mesela evet. Bu şekilde idare edebiliyorsunuz. Oldukça kolay. Burada ekstra donanımlara bir değinelim. Bu sunroof birincisi. İkincisi şu an üzerinde oturduğum sekiz yön ayarlanabilen elektrikli sürücü koltuğu. Hatta biraz şov yapalım. Böyle ayarlayabiliyorsunuz kendisini ama sadece sürücü koltuğu böyle, diğeri bu düzenden devam ediyor. Anahtarsız giriş ve çalıştırma da bu donanım seviyesine özel. Pin kodlu giriş sistemi var. İlginç bir detay kendisi. İki şekilde kullanabiliyorsunuz. Bagaj kapağında bir bölgeye Morse alfabesi cinsi bir şifre belirliyorsunuz. Onu girerek araca anahtar olmadan erişebiliyorsunuz. Ancak anahtar yanınızda yoksa kendisini çalıştıramıyorsunuz. Eğer istediğiniz anahtar kilitli olsun, ben gideyim atıyorum plaja vesaire gitmeye, yanınıza eşya almak istemiyorsunuz. Anahtarı koyun, kilitleyin. Oradan açıp anahtarınızı alıp aracı çalıştırabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Son kopyalarımı çekiyorum. Uzun far asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve Geri park manevra asistanı da bu donanım paketine özel. Hazır donanım demişken isterseniz son olarak fiyatlardan bir bahsedelim. Şu an içinde bulunduğumuz araç yüz elli bin lira. En dolu bir altı Exclusive paketi. Bunun altında Extreme paketi var. yüz yirmi dokuz bin lira. Pardon, yüz yirmi dört bin dokuz yüz lira. Doğru, özür diliyorum. En alt paket Extra ise yüz on dört bin dokuz yüz lira. Benim tavsiyem, eğer hani deri koltuk olmasın, sunroof'a ihtiyacım yok vesaire diyebiliyorsanız, uzun far asistanına vesaire, aradaki yirmi beş bin liralık farkı vermeyip orta pakete yönelmeniz ki markanın da beklentisi zaten bu yönde. Şimdi de arkaya gelelim. Yanda bahsettik. Aks mesafesi uzadı dedik. otuz milimetre uzadı. Şu an ön koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Bir tane daha ben girebilirim buraya. Bayağı geniş. iki bin altı yüz altmış beş milimetre işte azımsanacak bir rakam değil. Karbon fiber detaylar burada devam ediyor. Buradaki plastik biraz sert açıkçası. Şurada bir kol dayamamız var. İki tane bardaklığı var kendisinin. Bu güzel. X V'de şu an dikkatimi çeken şey, önde U S B girişleri olsun, saklama alanı olsun, bayağı size yardımcı oluyordu araç. Arkadakiler biraz unutulmuş maalesef. on iki volt soket vesaire göremiyorum. Sadece burada bir cep var. Bir de kol dayamamız var. Kapı panelleri var bir de. Onlar da yarım litrelik şişeleri alabilecek kadar. Şimdi ortaya bir geçelim. Şaft tünelimiz çok alçak değil. Yüksek hatta. Şu an bir adım attım gördüğünüz üzere. Buraya geliyorum. Omuz mesafesi açısından fena değil. Yani şu pozisyonda şehir içinde yolculuk yapabilirsiniz ama uzun yolda canınız sıkılabilir. Bu biraz daha geride. Buradan da bir göz atalım diz mesafesine. Hani atıyorum uzun boylu bir sürücü var araçta. Kısa boylu bir insan için yine bir yumruk girecek kadar mesafe var. Bu da baş mesafesiyle de baktığımız zaman uzun boylu kişilerin de burada öyle ya da böyle yolculuk edebileceğine işaret ediyor. Motorun gücü yüz on dört beygir. Yani fazla bir rakam değil zaten. Bir de X V ağır da bir araç. Boş ağırlığı bin dört yüz yirmi beş kilogram. Bundan dolayı gitme konusunda biraz sıkıntı yaşıyor. En azından düz yollarda, nasıl diyeyim, şehirler arası yollarda hızlanmaya çalıştığınızda, hele de yokuş varsa biraz yüz elli Newton metre tork da pek yeterli kalmıyor. Bu yüzden araç zorlanıyor. Bir de şanzıman vites geçişlerini oldukça geç yap-, geç yapıyor. Bu da çok fazla motor sesi anlamına geliyor. Normalde ses iyi yalıtılmış. Yani düşük devirlerde giderken bin beş yüz iki binde falan içeriye motor sesi gelmiyor. Ama bu dediğim koşullarda aracı zorladığınız zaman tork konvertörlü C V T kendini bayağı kasıyor. üç bin, dört bin, beş bin devirler bütün devir aralığının sonuna kadar gidebiliyor, kırmızı çizgiye kadar. Bu da fazlaca motor sesi demek. Otoban hızına çıktıktan sonra seyir konforu çok güzel. Seyir konforunu bozmayan bir diğer detay da yalıtımdan girmişken aklıma söyleyeyim. Yol sesi de iyi yalıtılmış. Araç hani bütün zemin koşullarında elinden gelenin en iyisini yapmayı başarıyor. Koltuğumuz zaten çok rahat. Süspansiyonlar gayet iyi. İçeriye gelen darbe konusunda yerden yüksekliğinin de fazla olması sayesinde iyi bir iş çıkarıyor. Kabin içindeki konfor bozulmuyor. Bütün dört bir hatta beş koltukta da bunu söyleyebilirim. Gayet iyi konfor anlamında araç. E tabi Subaru'da önemli olan şey sürüşten ziyade sürüş konforu güzel, performans zayıf olsa da eyesight en önemli detayımız.
Şurada ve şurada iki tane stereo kamera var. Bunlar en büyük elemanları. Aracın önünü görüyor. Bütün konumunuzu, çevrenizi okuyabiliyor otomobil. İlk detay şu sağdaki tuşlardan idare edebildiğiniz adaptif hız sabitleyici. Şu an bende açık. elli kilometre saate ayarlanmış durumda. Araç belirlediğiniz maksimum hız yüz seksene çıkacak şekilde en fazla sıfır yüz seksen arası çalışıyor. Bu şekilde seyri koruyor. Önünüze araç çıktığında gerekli freni yapıyor. Sollama yapacağınızda da sinyali veriyorsunuz. Öndeki radar sensörlerinin menzilinden çıktığı anda önümüzdeki araç ve karşı şeritte bir araç yoksa hızlanmaya ve o belirlediğiniz maksimum değere ulaşmaya başlıyor. Şehir içinde kullanıma da uygun açıkçası. Tam durmadığınızda, yani sıfıra gelmediğinde hız kendi kendine devam ediyor. Bir komut beklemiyor sizden ama tam durma noktasına geldiğinde de gaz pedalına bir dokunuyorsunuz. Ondan sonra yine aynı şekilde sistem sürdürüyor seyir halini öndeki araçlara göre. Bir diğer detay şeritten çıkma uyarısı ve dengeli sürüş asistanı adında bu. Yorgunluk tespit ve şeritten çıkmanın birleştiği bir paket diyebiliriz açıkçası kendisi için. Çarpışma önleyici fren sistemi elli kilometre saat hıza kadar çalışıyor. Önünüzde bir engel var. Fren yapamadınız. Ayağınızı gazdan çektiniz. Fren yapmak sizden önce EyeSight tarafından gerçekleştiriliyor ve aracı durdurabiliyor bu hızlara kadar. Sürüş dinamiklerine bakarsak da aracın e, simetrik sürekli dört çeker sistemi gayet iyi iş çıkarıyor. Hani kaymaya giren tekerlekten torku kesiyor, diğer tekerleklere dağıtıyor. Bu sayede araç zaten iyi bir yol tutma karakterine sahip bu kadar yerden yüksekliğine rağmen. Bu sistemde güzel şekilde çizgiye oturtuyor X V'yi. Ben gayet beğendim, başarılı da buldum kendisini. Bu araç yerden yüksek olduğu için virajlarda yatma bir miktar var. Ama çok aşırı derecede değil. Yine de siz kullanırken performansı buna göre zorlayın. Çünkü unutmayın ki o bir S U V hem de tam manasıyla. Evet, şimdi de dört çeker bir araç X V biliyorsunuz. Offroad parkuru var bir tane. Bir yukarı çıkış bir de iniş var. Burada X-Mod sistemini deneyeceğiz. Yokuş iniş desteğini deneyeceğiz. Ve simetrik sürekli dört çeker sistemin hünerlerini göreceğiz. Evet, güç konusunda aracın zayıf olduğunu biraz söyleyebiliriz. Yani yüz on dört beygir bu ağırlığa çok yeterli gelmiyor normal sürüşlerde. Ancak konu offroad olunca güç o kadar da önemli bir raddeye gelmiyor ki Subaru'nun akıllı A W D sistemi, All Wheel Drive sistemi gerekli yerlere tork iletiyor. Kaymaya giren tekerlekten gücü keserek diğer arkadaşlara dağıtıyor. Bu sayede daha dengeli bir sürüş yakalanması sağlanıyor offroad koşullarında, bozuk yollarda. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Bakalım. Ben de merak ediyorum. Çok fazla offroad deneyimim yok benim de. Evet, oldukça dik. Hatta şu an X moda bakayım. yüzde yedi eğimdeyiz. sekiz, dokuz, muhtemelen on civarı daha da fazla bir eğime geleceğiz. Şu an yüzde on. Standart halde bakalım aracımız nasıl kalkacak.
Evet, gaza az da yüklenmiyorum, çok da yüklenmiyorum. Gerçekten iyi bir iletim var. Gerçekten başarılı, iyi kalkıyor araç. O düşük güç burada tamamen kompanze etmiş kendisini. Güzel, verimli güç aktaran düz şekilde minimum kayıpla dört çeker sistemi sayesinde gayet iyi, başarılı şekilde çıkıyoruz. Şu an altımızdaki zemin giderek bozuluyor. Bakalım. Biraz yukarı kalkacağım, bir saniye. Evet. Evet, biraz daha çamur bir zemindeyiz. Gaza yüklendiğinizde bile araç aktif tork yönlendirme sayesinde gerekenden fazlayı keserek kayma durumunun önüne geçiyor. Bu sayede zorlu parkurlarda sürüş yapabiliyorsunuz X V ile. Hani ben şimdiye kadar etkilendim. Şu an çıkış durumundayız. Bakalım yokuş iniş kontrolü ve X mod nasıl davranacak? Evet, şu an bayağı bozuk bir satıha geldik. Bakalım neler yapacak. Evet. Bir de şöyle bir ilginç nokta var. Araç bu kadar bozukluğa rağmen konforundan çok ödün vermiyor. Hani ben çok rahatsız olduğumu söyleyemeyeceğim. Yani tamam, bir düz yolda gidiyormuş gibi değilim ama o kadar da beklediğim kadar bir salınım yok. Gayet güzel bir süspansiyon amortisör kombinasyonu var. Evet, şu anda kaya zemine yaklaşıyoruz. Taşlar var önümüzde. Evet, şu an dönüş halinde de olabildiğince az kayma hissediyorum. Bu da güzel bir unsur bana sorarsanız. Evet, şu an daha bozuk bir zemindeyiz. Tutunmanın iyice düştüğünü görüyoruz. Tabii biraz daha kayma hissettirmeye başlıyor kendisini. yüzde yüz engelleyemiyor normal moddayken. Evet, şu an araç şey gibi, X modunu şöyle anlatayım size arkadaşlar. Hani küçükken Atari oyunlarında geçemediğiniz bir bölüm olurdu. Bir kuzeniniz, abiniz falan gelirdi böyle, kalk ver o kolu bana geçeyim derdi ya, işte X mod onu yapıyor. Aracın gaz, fren, tekerleklere iletilen güç, çekiş takibi, her şeyi yapıyor. Eğim derecesini görebiliyorsunuz. Şu an bakın az önceyle aynı zemindeyim ve aynı gaz tepkisini veriyorum. Hani çok doğru olmayan bir gaz tepkisini veriyorum aslında ama ona rağmen X mod benim hatalarımı telafi ediyor ve gayet iyi şekilde başarıyor durumu. Şimdi Hill Descent'i açalım. Evet, müdahalelerin sesi geliyor açıkçası biraz. Olabildiğince tutuyor kendisini araç. Çok fazla hızlanmadık. Gerekli yerde fren yapıyor. Ben fren yapmadığım halde hızımız düştü. Aşağı iniyoruz. X mod gerekeni yapıyor şu an gerçekten.
Gerçekten kontrollü şekilde inmeyi başarıyor. Gerekli yerlerde fren, tork kesimi. Ayağınızın altında da hissedebiliyorsunuz bu arada fren pedalını. Freni uyguluyor araç. Benim şu an ayağım sabit. Hiçbir şekilde basmıyorum. Az önce ayağımın altından kaydı. Hissettim yani. Gerçekten X mod o kolu alıyor elinizden. Bölümü geçiyor. Sonra kapatıyorsunuz düz yola geldiğinizde. Oyunuza devam ediyorsunuz. Ta ki bir başka <laughs> zor bölümle karşılaşıp X moda ihtiyaç duyana kadar tekrar. Gerçekten başarılı yani. Evet, zoru atlattık arkadaşlar. Artık kolay geldi biraz daha. Daha tutunmanın yüksek olduğu bir yere geldik. X modda bizi yavaş yavaş salmaya başladı zaten. Evet, hızlanıyorum. Daha fazla hızla gitmek istiyorum. İzin vermiyor. Gerçekten koşulları gayet iyi okumayı başarıyor X V. Yerden yüksekliğimizin de tabii burada etkisi var. Az önce baya baya yüksek taşlar vardı. iki yüz yirmi milimetre yerden yüksekliği aracın. Tabii biz oturunca biraz daha aşağıya iniyor doğal olarak. Yüklenince araba tabii ki. Parkuru tamamlamak üzereyiz. Şimdi bir de X modu kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi direkt bıraktı kendini. Direkt bıraktı. Benim <laughs> kontrolüme geliyoruz şimdi. Tabii yol kurtuldu. Ben de rahat rahat sürüyorum. X V'ye kolu verdik. X V bölümü geçti. Bize de keyfini sürmesi kaldı. Evet arkadaşlar, Subaru X V ile bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendisiyle dere tepe düz gittik, dağlara çıktık, taşları gezdik. Bayağı yol yapmayı başardık. Ve ben X V'yi beğendiğimi söylemeliyim. Kendisi C segmentinde büyük bir rekabette olacak ama bana sorarsanız isteneni vermek konusunda ufak eksileri hariç her şeyi sağlıyor X V. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.